Bütün dünya alarm verecek. Dünya diye bir gezegen kalmayacak. Dünya kendinden 100 katı bir basınçla yok oluyor. Belalar, musibetler, hastalık, kıtlık, afetler dünyayı bekliyor diyerekten alarm verecekler. Ve Türkiye'de bir tane gerçek bir Müslüman, gerçek bir Muhammedi vardı yıllar önce bu olayları anlattı. Biz bugünkü teknolojiyle bu adamın söylediklerini daha yeni öğrendik, yani bulduk. Gerçek Müslümanlar hem derdi hem dermanı bilirler. Berrak bir suyun içinde Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle görürler. Feraset sahipleri. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam söylüyor. O ne söylerse doğruyu söyler. Burada bulanık suyun içinde burnun dibini göremeyen aptallar mübarek oluyorlar, uçuyorlar, kaçıyorlar. Bizi dünya aleme rezil rüsvan ettiniz. Bu adam nerede? Türkiye'de orduyla mı korundu bu adam yıllarca? Ve korkunç vahşet ortaya çıkacak. Tam 35 yıl boyunca pisliğiniz neyse bizde gösterdiğiniz, insanlık dışı bir vahşetle katliamımızı yapmak istediğiniz, burada da devlet millet bir oldunuz, elimi kolumu kırıp beni öldürdünüz. Öldürdünüz. Vücudunun %80'i ölmüş bir insanın bu topraklar için şehit düşmüş dostları için biriktirdiği malzemeyi yağmalayacak kadar benim devletim milletim aç kaldı. Kendilerinin, sevdiklerinin, insanlığın, bütün insanlığın hükmünü verecek kadar aç kaldı benim devletim milletim. Başka bir açıklaması varsa söyleyin. Adana Valiliğinde 4 tane medya dosyası arşivde hala duruyor. Bana bir şey olursa bu devlete, bu millete bir şey olmasın. Devlet millet yok ki zaten. Yokmuş. Burada olanlar burnun dibini göremezler. Burada olanlar berrak bir suyun içinde gerçek Müslümanlardır. Feraset sahibidirler. Gelen belayı, musibeti görür, Allah'ın izniyle bir şeyler yapar. Hep birlikte Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle selamete çıkılır. Çağırdım, Allah aşkına, Muhammed aşkına yetişin. Bu akıl hastaları bu ülkeyi, bütün insanlığı yok edecek. 5 yıldan fazla oldu. Bizi bütün dünya aleme rezil rüsvan ettiniz.
Ve size soru sorarlar. Siz hangi dinin mensuplarısınız ki kendinizi, sevdiklerinizi, bu ülkeyi, bütün insanlığı yok ediyorsunuz? Hem de bilerek. İçinizde helal süt emmiş olur ki temiz helal süt emmiş kişiler olursa şer çok güçlü. Şu görüntü, buraya bakmayın. Zuhur edecek olan bütün belalar, musibetler, hakikat burada, bu da burada. Alanya'da bu ülkeye, bütün insanlığa son darbeyi vurdunuz. Adana'da destek verdiniz. Hatay'ın Erzin ilçesinde tamamladınız. Şehitlerimize bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir. Aklı başında bir tek ben vardım koskoca ülkede. Bana da devlet tarafından 30 tane rapor verip pisliğiniz neyse bende gösterip insanlık dışı bir vahşetle katliamımı yapabilmek için yarın hepinizin pisliği fışkıracak burada. Çünkü Allah'ın rahmetini yine kestiniz. Cenab-ı Allah'ın rahmetini kestiniz. Hakka düşmansınız hepiniz. Ve bu döngü durdu. Bu döngü nedir? Durduğu zaman kıyamet kopar. Bu yok edici enerji, bu var edici, bu Allah'ın azabı, bu rahmeti. Bunun için 4 yıl boyunca yemedim, içmedim, burada biriktirdim. Büyük bir zevkle yağmaladınız. Vahşetinizi dünyaya sergilediniz. Ve dünya bilim adamları bu olayı çözdüğünde dünyanın hedefine katarlar. Onun haricinde siz bu pis insanlara benim bilgisayarımı, özel eşyalarımı, pasaportumu, her şeyimi niye yağmalattınız? Süleymancılar kıyamete kadar lanetle alınacak. Yarın görürsünüz. Kimse biz Süleymancıyız diyemezler. Bu sistemi çalıştıran, bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı veren tarikat ve cemaatlerin hepsine Siirt Tillo şeyhleri bir hakikati gizleyip imkan verdiler. Sırf 3 kuruş dünyalık bir anlık zevk-i sefa uğruna. Şu an Cenab-ı Allah'ın rahmetini beklemeyin. Her geçen gün daha kötüye gidecek. Aklı başında değerini muhafaza eden birileri olursa bu dosyalar eline geçti mi bakar bakmaz bu abimiz o kadar yüksek bir zekaya sahip ki küçük bebek bebek bu dosyaya baktığı zaman dünyanın niçin çöktüğünü, bu ülke ve bütün insanlığın nasıl bir tehlikede olduğunu, içindeki yazılımlar, tasarımlarla hemen anlayıp bu pisliği temizlersiniz. Bundan sonra neyi kurtarabildiyseniz. Can canı darda bırakırsa ilahi huzurda hesabını veremez. Askeriye dara düşüyordu, bizim canlar ölümüne gidiyordu. Bir devlet büyüğü dara düşüyordu, ölümüne gidiyordu. Biri dara düştüğünde maddi manevi neyin varsa veriyordum. Çünkü ilahi huzurda hesabını veremeyiz. Biz Müslümanlar olarak Müslüman Müslümanı unuttu. Bu sistemle Cenab-ı Allah hepimizi unuttu. Rahmetinden mahrum, feci bir şekilde hepimiz can vereceğiz. Allah yüzümüze bakar inşallah. Bu pisliği temizleyin. Bu pislik sizi, bu ülkeyi, bütün insanlığı yok etmeye yeter. Herkes benim konuşmamdan korkuyordu yıllarca. Alanya'daki yer bile dönseydi herkes beni deli bilsin, kötü bilsin. Bu devlete, bu millete bir şey olmasın diye susmuştum. Yine susacaktım. Alanya'yı hayra bırakacaktım. Gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle dünyanın dengesi bozulmasın, bu ülkeye bir şey olmasın diye. Siz kendi sadakanızı yok eden akıl hastalarısınız. Hem de devlet millet bir oluyorsunuz. Düşünün, herkes beni deli bilsin, kötü bilsin. Bu devlete, bu millete bir şey olmasın diye burayı sadaka niyetiyle bırakacaktım. Ve orayı dağıttınız. Adana'da nefes aldırmadınız. Hatay'ın Erzin ilçesinde. Ya şimdi aklen, mantıken şucular, bucular Türk Silahlı Kuvvetlerini, emniyet güçlerini, yargı mensuplarını ele geçirdi mi o ülkede can pazarı yaşanır ve o ülke tarihten silinir. Süleymancılar, FETÖ'cüler, PKK, CHP darbe yapacağız diye. Alanya, Adana, Hatay'ın Erzin ilçesinde 35 yıldan beri bu böyle. Medyaya verdikleri haberlerle bile yalan haberler, sizi öldürseler yaptıramayacakları her şeyi yaptırıyorlar. Şu an bütün Türk milleti bütün örgütlere, darbecilere, İsrail'e, Amerika'ya çalışıyor. Türkiye. Bütün hepiniz oraya çalışıyorsunuz. İstedikleri zaman da hepinizi yok edebilirler. Bu dosyalar hakikati ortaya çıkarıyor. Bu toplumu, bu cemiyeti yeniden kurtarabiliyor. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Herkes ben konuşuyorum diye rahatsız oluyor. Bu adam her şeyimizi biliyor diye koskoca ülkede hiçbir yerde barındırmadınız. Bize karışmasanız biz Allah rızası için bir şeyler yapıyoruz. Gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle pisliğiniz temizleniyor. Sonunda bunu yok ettiniz. Pisliğiniz her yerden fışkıracak. Dünya bile diyecek ya, bu adam nerede? Gerçek bir Müslüman, gerçek bir Muhammediydi. Bütün Türk milletini, Cumhurbaşkanlığı dahi bir kenara katın, bu adamı karşımıza çıkarın. Hiçbirinize inanmayız ama bu adama inanırız. Çünkü bu adam gerçek bir Müslüman, gerçek bir Muhammedi. Yıllar önce bu ülke bütün insanlık adına feryat eden gerçek bir Müslüman. Onu nerede bu derdin dermanını ancak o bilir. Gelecekler son dermanı da yok etmişler. Bütün şehitlerimizi feryat ettirip Cenab-ı Allah'ın öfkesini üstümüze çekip bu ülkeyi, bütün insanlığı yok etmeye kast etmişler. Burada Bu adam orduyla mı korunuyor diye sorusuna cevaben Alanya'daki yerimi dağıttıkları, bütün özgürlüğümü elimden aldıkları, vasi tayin edip bana vasiye ağır küfür, hakaretlerle burayı tehdit ettikleri ortaya çıkacak. Vücudunun %80'i ölmüş, bu topraklar için şehit düşen dostlarının anısına Türk bayrağı. Yağmalayacak kadar mı aç kaldınız lan köpekler derler. Niye? Bakanlıkta 25 dosya, terörle mücadele savcılığı, suçüstü savcılığında 20 dosya, valilikte de onaylı 4 tane dosya, şuculuk buculuk adı altında 3 kuruş gelirimiz kesilmesin diye hem kendinizin hem sevdiklerinizin hem bu ülkenin hükmünü veriyorsunuz. Bütün dünya hayatı bir dakika, bir dakika. Bu bir dakika için bu kadar fırlamalığa, bu kadar şerefsizliğe değer mi? O bir dakikanın da hesabını veremeyeceksiniz. Cenab-ı Allah o bir dakika bittiği zaman sizden sordu mu sürüm sürüm süründü. Siz ne halt yiyorsanız yiyin oğlum, Allah rızası için yaptığımız yerleri dağıtmak demek kendinizin, sevdiklerinizin hükmünüzü vermek. Ankara'dan gelecekler, bu stand nerede? Vallahi biz 3 kuruş için örgütün eylemine destek verdik. Bunu çöpe attık. Bu adamın özel eşyalarını, bütün malzemesini de bu pis insanlara yağmalattık diyeceksiniz. Başka bir şey diyemezsiniz. Çünkü ben deliyim, ben kötüyüm, sorun değil. Devleti milleti ilgilendiren somut deliller. Dünyaya rezil ettiniz bizi. Uçtunuz, kaçtınız, hayal dünyasında yaşan, çaldınız, çırptınız, yediniz, içtiniz, sıçtınız, ortalığı bombok ettiniz. Bundan sonra ben konuşmuyorum. Benim konuşmamdan korkmayın. Konuşmadığım zaman korkun. Vallahi herkes konuştuğum zaman korkuyor. Konuştuğum zaman niye konuşuyorum? Bu peygamberlerin, Cenab-ı Allah'ın emri, peygamberlerin sünneti, gerçek vatansever birinin de görevidir. Müslüman Müslüman kardeşini uyaracak. Bu Allah'ın rahmetidir. Ben uyarıyorum. Herkes diyor bu bizim pisliğimizi biliyor Adana bölgesi. Bir an önce ortadan kaldıralım. 4 tane hayali dosyayı hazırlayanlar dahil. Devletin üst düzeyindeki gerçek din düşmanları, vatan hainleri de şucular, bucular bunlar icabına baksın da bir an önce biz de bir operasyon yapak, Müslümanız, vatanseveriz diye gösterelim. Gösteremezsiniz. Hak ve adalet var. Siz bir tane adama devlet millet bir araya geldiniz. Ağzından salya akan yaratıklar, utanıyorum kalan sizden. Sanki cehennem zebanileri yeryüzüne gelmiş. Gücünüzü gösterdiniz. Ama bütün güç kudret sahibi Cenab-ı Allah'tır. Sizi uyarmadı mı? Sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim, bu savaşı bitirin. Hakikati açıklayın. Vatanseverlerin katliamını durdurun diye Cenab-ı Allah uyarmadı mı? Recep Tayyip Erdoğan kimdir ya? Ordularını toplayın. Cenab-ı Allah'ın gücünün kudretinin karşısında tarih boyunca kim durdu ki bu soytarlar dursun? Benim inzivada çıktığım yer Siirt, Tilo. Hayrıma medrese yapıyorum.
Orada inzivaya giriyorum. Rahmetli Necmettin Erbakan gel aramıza gir diyor. Bu salaklar onların hocası değil miydi? Rahmetli Necmettin Erbakan bu salakların hocası değil miydi kardeşim? Nasıl oluyor her yerde çar çakala kurban olarak verilmeye çalışıyoruz? Burası dahil. Mustafa Atalay. Parayı kim verirse köpek gibi onun dediğini yapıyor. Terör örgütüne çalışıyor. FETÖ'cülere, Süleymancılara çalışıyor. CHP'ye çalışıyor. Devletin biriminde. Ben teröristten korkmuyorum. Vallahi teröristleri görsem sarılıp öpecek bir duruma getirdiniz bizi ya. Onlar görünen düşman. Asıl hak ve adaleti yok edenlerden korkun. Bir ülkede hak ve adalet yok oluyorsa, hak ve hukukun olmadığı yerde zulüm olur. O zulmün bedeli olarak o ülke alt üst olur. Ben konuşmuyorum. Sizden vazgeçtim yani.